Soldaki video ne? Ortalama penis.
Evet, ben Aydın Psikoloji kanalından Psikolog Buse Aydın. Bildiğiniz gibi cinsleşme bozuklukları çalışıyorum genelde. Hatta tek çalıştığım konu o diyebilirim. Bugün sizinle ne konuşacağız? Bugün sizinle bir miktar penis boyu gerçekten kadınlar için de erkekler için olduğu kadar önemli mi? İşlevi midir, boyutu mudur, kalınlığı mıdır? Neyi önemlidir bu organın, bu erkeklik atfedilen organın? Bakalım bizdeki ortalama neymiş, dünyadaki ortalama neymiş, biz dünyanın neresindeyiz, ilerisinde miyiz, gerisinde miyiz? Öyleyse çayınızı kahvenizi alın, sigara içenler sigaralarını yaksın. Abone olduktan sonra, katıla geldikten sonra ve eleştirilerinize ve yorumlarınıza açık olduğumuzu belirttikten sonra isterseniz videomuza geçelim. 88 ülkeyi kapsayan bir araştırma yapılmış penis boyuyla alakalı. Peki diyeceksiniz ki sonuç ne çıkmış? Sonuç aslında 13 küsür çıkmış diyebiliriz. Bizdeki ortalamada 13 çıkmış. Yani derseniz ki biz ortalamanın çok mu altındayız? Aslında hayır. Ortalamayı da 1 santimle tutturamamışız denilebilir. Peki bu 1 santim bizim için gerçekten önemli mi? Hayır, değil. Değil. Çünkü daha önceki videolarımızda da bahsettiğimiz üzere aslında tüm kadınların orgazmı klitoristen geçer. Yani hiç penisiniz olmasa bile sadece klitorise uyarı vererek, ki bunu parmaklarınızla ya da dilinizle ya da vibratörlerle yapabilirsiniz.
Aa.
Zaten kadınları orgazma ulaştırmak kolay. Yeter ki o klitorisin başı dediğimiz dışarıda kalan ufak noktayı bulun. İçeriden de tabii ki kendisi uyarılabilir bir yapıdır. Çünkü bizim görmediğimiz şekilde büyük
Klitorisin nerede abi?
Kulak arkasında yapar.
dudakların hemen altında iki tane şöyle bacağı vardır.
Eyvallah.
Şöyle düşünebilirsiniz. Bu arada her ülkede yapılan çalışmalar var ve sonuçlar yine ülkeden ülkeye ve tarihten tarihe değişebiliyor denilebilir. Yani bu sonuçları aslında incelerken bunları da göz önünde bulundurmak gerekmekte. 17.61 ile en uzun penis boyu ekvatordayken
Amına koyayım lan. 17 ortalama ne baba?
Ortalama bir de.
Ortalama 17 ne amına koyayım?
Anasının amı.
17 ortalama bir de kanka.
10.86 yani 10,5 küsür
Az siktir. Ogi para mı yaktın oğlum amına koyayım?
aslında 10,5 ile en düşük penis boyu da Kamboçya'da bulunmuş.
Eyvallah Ogim.
Yani
Kaçmış? Kamboçya kaçmış?
10,5 ile
Ha amına. Kamboçya yat aşağı oğlum, bizim 13 amına koyayım.
Ero.
Yat.
Nasıl 13 ya?
En düşük penis boyu da Kamboçya'da bulunmuş. Yani biz gerçekten ortalama mıyız? Biz gerçekten ortalamayız. Yani penis boyunuzu kafaya takmanıza gerek yok. 8-18 santim arası penisler normal kabul edilmekte.
Askerden gel olurum Ogi. Yoksa bir ay boşa gider.
Ha aslında biz ne kadar ortalamada da olsak, şimdi 88 ülkeyle karşılaştırıldığı zaman biz ortalamanın altında kalmışız.
Bir sikine yaramaz yani.
Biz dediğim aslında siz kalmışsınız. Takdir edersiniz ki benlik pek bir şey yok. Ancak tekrar söylüyorum. Bunu kafaya takmayın. Teori ile pratik birazcık burada farklılaşıyor. Ki bu ne demek? Onu da hemen açıklayayım. 88 ülke arasında 70. olmuşuz. Bu da demektir ki 18 kişiyi gerimizde bırakmışız. <laughs> Helal olsun.
Ya helal lan.
Proteinle iyisi üzülmeye gerek yok dediğim gibi.
Helal lan. Ben ortalamayı düşürüyorum ya.
Teori ile pratiğin karşılaştığını, yani birazcık çatıştığını burada size anlatacağım. Seanslardan gelen deneyimle. Oraya da geçeceğiz, merak etmeyin. Sonunda sizi üzmeyecek bilgiler de paylaşacağım. Şimdi yapılan bir araştırma var. Genç erkeklerin erekte penis boyunu ölçmüşler. 13.6, 13.7 çıkmış. Bu gayet iyi bir oran, merak etmeyin.
Abi bir şey soracağım.
Heh.
13'ü üstten mi ölçüyorlar yoksa alttan mı?
Nasıl?
Ha? Yani şey var ya.
Apo üstten de alttan da ölçersen aynı penis ya bu.
Hayır hayır. Bak şimdi yarranın üstünden oraya önüne kadar kısa oluyor. Alttan da o kemik var ya. Oradan ölçersen benimki 13'ü sanırım buluyor. Haklı bu arada diyor bak. Kökten değil mi? İşte kökten ölçüyorsa benimki ortalamanın üstüne geliyor. Alo. İnternetim gitti. İçeceğim. Barış abi geldi. Alo.
Amına koyayım dönüyor ya.
Yani işte pratikle teorinin çatıştığı yere işte tam buralarda geleceğim.
Alo. Geldi.
Birazcık sabredin sadece. Evet, Avustralya'da da şöyle bir araştırma yapılıyor. Kadınlara daha kaslı erkek vücutları, daha büyük penisler ve daha az
Ne oldu? Takıldı gene. Ananı avradını sikeyim ya.
Alo.
Alo. Abi sesim geliyor mu?
Geliyor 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 şimdi. Oğlum ne oluyor senin internete?
Abi sikeceğim 3-4 gündür böyle düzelmedi amına koyacağım ya. Ne oluyor biliyor musun?
kaslı
Altta dünya işareti çıkıyor. Gidiyor. Bak. Alo.
erkek vücutlarıyla daha küçük penisler gösterilmiş.
Alo.
Kadınların büyük bir çoğunluğu daha kaslı erkek vücutlarını ve daha büyük penisleri
Sikerim anlatmıyorum ama sesim geldi mi az önce benim şeyi anlattım interneti. Barış abi <laughs> kafayı yiyeceğim.
daha çekici bulduklarını ifade etmişler.
Alo.
Yani aslında şu söylenebilir mi? Daha iyi bir vücut, daha fazla kadın ilgisi, daha büyük bir penis, daha fazla kadın ilgisi denilebilir mi? Evet, denilebilir. Ancak tekrar söylüyorum, yani zevk açısından aslında daha büyük penisin kadına çok da bir yararı yok. Şimdi teoriyle pratiğin çatıştığı yeri size hemen anlatayım. Şimdi ben takdir edersiniz ki cinsel ilişki bozuklukları çalışıyorum. Hem kadınlarla çalışıyorum hem erkeklerle çalışıyorum. Erkeklerin de eşlerini alıyorum. Diyorum ki onlara ayrı olarak, birlikte almıyorum öncelikle. Öncelikle ayrı alıyorum.
Geldim geldim.
Eşlerine diyorum ki hanımefendilere, eşinizin penis boyundan memnun musunuz?
Hoş geldin Apo.
Hoş bulduk.
Daha bir tanesi dönüp <laughs> demedi ki
Bir şey anlattım. Geldi mi ses?
Evet evet, çok iyiydi.
daha büyük olsaydı ya da daha kalın olsaydı, bunları özellikle soruyorum.
<laughs>
Daha büyük ya da daha kalın ister miydiniz? Eşlerinizle bu bilgileri paylaşmayacağım. Daha hiçbir kadın hanımefendi demedi ki evet keşke daha kalın olsaydı ya da keşke daha uzun olsaydı denilmedi. Hatta keşke daha kısa olsaydı diyen bir hanımefendi çıkmıştı. Yani teorikle pratik çatışıyor.
Abi bak size bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Penis boyu nerede önem gösteriyor biliyor musunuz? Penis boyu ve penis kalınlığı.
Kavgada.
Kavga ile ne alakası var onun?
Abi yarrağını tutuyor. Küçükse tutamaz mesela.
Ha, o şekil. Ya şimdi bak şöyle bir olay var arkadaşlar.
Ha, tabii.
Fantezik boyutu var bu olayın. Fantezik boyutu var, anladınız mı? Örnek veriyorum. Bir kadın eğer penis boyuna bir fantezisi yoksa, siyahilere bir fantezisi yoksa, uzun yarrağa bir fantezisi yoksa bir kadının, herhangi bir penisiniz olsun sizden yine zevk alır. Ama kadının veya adamın, işte kadının öyle kadının adamın ne alakalı? <laughs> Kadın
<laughs>
Kadının
Adamın götünü sikerler.
eğer büyük penise bir fantezisi varsa küçük penisten zevk almayacaktır ama psikolojikmen zevk almayacaktır, anladın mı? Anladınız mı olayı? Psikolojide bitiyor abi her şey.
Anladım.
Kahvem ikinci ay. Eyvallah dostum. Kesene bereket. Öyle yani.
Artışıyor. Bu şununla da alakalı olabilir. Şimdi karşı tarafın kıyaslama yapabileceği kadar bir penis boyutu yoktur elinde ya da işte ilk birlikte olduğu erkek eşidir. Dolayısıyla belki de buna dayanarak bunlar söylenmiş olabilir.
Ha.
Ancak şu da bir gerçek olabilir mi? Yani işte ne kadar fazla penis aslında görülürse o kadar fazla kıyaslanma ihtimali artacaktır denilebilir mi? Bu da bir seçenek olabilir. Tabii ben bunları sadece sesli düşünüyorum. Çünkü kıyaslama için de elimizde aslında birden fazla veri olması gerekiyor. Ancak dediğim gibi hiçbir hanımefendi bana gelip de keşke daha uzun ya da daha kalın olsaydı demedi. Araştırma bize şunu da söylüyor. Son zamanlarda
Oğlum kahve. Ne iş? Ne iş amına koyayım?
Siktir.
Abone ol diyor, abonelik hediye ediyor mu diyor. Ogi mogi de abone ol. Oğlum ne oldu? Öleceğim mi amına koyayım? Bak sikerim ha.
Abi bence bir kart çaldığını deniyor.
Kahve sen Ruhi abinin kanalı mı çaldın yoksa? Nereden geliyor oğlum bu para? İki link attım tıklayıverdi. <laughs> Ruhi abi bu arada tekrar kanalı çaldırmış arkadaşlar.
Bir daha mı çaldırmış?
Bir daha
<laughs> Abi. Abi tıklama şu linkleri gözünü seveyim.
Kahveye dedim ki linki atıver amına koyayım tıklasın. Yes yes.
ürologlara da sorarsanız sanmıyorum ki daha farklı bir şey desinler.
Ruhi abinin kanala bakın, Barış YTB yapacağım kanalı.
Penis kalınlaştırma ve penis uzatma ameliyatlarına ilginin arttığını söylüyor. Zaten ne kadar fazla porno izlenirse, ne kadar fazla böyle pornodaki işleri o olan, yani işleri görüntü ve performans olan beyefendilere maruz kalırsanız bunlar da sizi etkiliyor. O yüzden izlediğiniz pornoların içeriklerine de dikkat etmenizi her
Arkadaşlar, pornolara inanmayın. Pornolardakiler gerçek değil. Kimse 2 saat boyunca sikişemez. Bak sevişme dahil değil buna. Kimse 2 dakika boyunca sikişemez. Ben bunları araştırdım. Ben bunu ilaçla milaçla da değil kardeşim benim. İlaçla okey. Bak ilaçla okey, boşalmıyorsun. Ama vücudun yorulmaya devam ediyor. Yoruluyor vücudun.
Ben pornolarda background'ını izledim. Arka planını izledim. Adamlar bir saatlik pornoyu 6 saatte çekiyorlar.
6 saat boyunca sikişiyor mu?
Sikişmiyor mal. Yapıyor yapıyor, mola veriyor. Gidiyor kahve, çay içiyor, bilmem ne yapıyor. Oturuyor, kalkıyor, enerjisini topluyor. Bir yarım saat daha farklı pozisyon, bir yarım saat daha bilmem ne, bir yarım saat daha bilmem ne. Yok abi. Fark ettiyseniz bir saatlik pornolarda hep kat var arada. Ertesi gün diyor, kıyafet değişiyor. O ara dinleniyorlar 3-4 saat. Anladınız mı? Gerçek porno böyle girersin bir porno sitesine. O porno 13 dakikaysa hiç kat yoksa o videoda o video gerçektir. 13 dakika sikişirsin. Anladın mı? Gerçek değil baba. Gerçek değil, inanmayın ya. Oğlum ben şeyi gördüm. Bazı erkeklerin boşalması bile gerçek değil. Böyle kamera çekiyor ya. Bir yandan şey atıyor.
Süt.
Döne benzer şey fış fış atıyor. Harbi diyorum. Fake cam ha. Yalan, yalan oğlum amına koyayım. İnanmayın ya.
Zaman söylediğim
Yok öyle bir şey oğlum. İnsan insanı öyle siker mi amına koyayım ya? Saçma salak işler.
gibi yine söylüyorum. Yani çok kaslı, çok iri boyutlarda penise sahip olan pornoları da izlemeyin. Çünkü erkeklerde çok ciddi penisi güçle özdeşleştirdikleri için çok ciddi benim penisim yeterli değil, ben güçsüz bir erkeğim öyleyse algısı yerleşmiş olabiliyor. Buna defalarca ben şahit oldum.
Bende de var abi bu.
Benim söyleyeceklerim
Tarihte en güçlü, en gaddar erkeklerin penis boyu kısadır arkadaşlar. Bak bunu araştırın. Bunu araştırın. En gaddar, en dünyaya hükmetmiş erkeklerin penis boyu kısadır. Bunu araştırın. Bunu araştırın. Bu ciddi bir bilgi.
bu kadardı. Ancak dediğim gibi gerçek hayatta ben kendi kadın arkadaşlarımdan da şey duymamışımdır. Keşke daha iri olsaydı, keşke daha uzun olsaydı. Ben tekrar söylüyorum, duymadım. Duyduğum belki bir kişi olabilir. Ancak onun da karşılaştırma yapmak için elinde birden çok daha fazla veri vardı. Size elimizdeki verileri aktardık naçizane. Benim söyleyeceklerim bu kadardı. Ha siz ne düşünürsünüz? Yani şunu da merak ederim. İşte ben bir kadınla beraber oldum. O bana böyle bir şey söyledi. Keşke daha uzun olsaydı, keşke daha kalın olsaydı dedi diyen mi daha fazladır? Hiçbir kadından ben böyle bir şey duymadım.
Bana kimse demedi ya.
Bana da demedi abi.
Bana kimse demedi çünkü ilişki olmadı ki ya.
Benim de birlikte olduğum kadınlar var. Ancak kimse bana dönüp böyle bir şeyden bahsetmedi. Kadınlar gayet beni yeterli buldu diyen erkekler mi çoğunlukta? Ki şu da biliniyor. Erkekler özellikle bakirseniz, yani bir kadınla cinsel bir yakınlaşmanız olmadıysa şunu söyleyebiliyorlar, işte kadınlar kesinlikle beni beğenmeyecek, penisim küçük olacak. Yine şunu biliyoruz. İşte beyefendi geliyor, diyor ki soruyorum penisinizden memnun musunuz, küçük bulur musunuz ya da küçük bulur muydunuz? Genel tablo şu şekilde olabiliyor. Evet, ben penisimi küçük bulurdum ancak kadınlardan aldığım feedbackler, yani geri bildirimler sonrası penisimin ne kadar yeterli olduğunu anladığım için şu an bir problemim yok diyen erkek danışanım da
Böyle bir şey var mı lan? Feedback alabiliyor mu? Feedback alabiliyoruz mu?
çoğunluktadır. O yüzden lütfen pornodakilerle kendinizi kıyaslamayın, karşılaştırmayın. Çünkü gerçek hayatta çok daha uzun, çok daha kalın
Feedback şey değil mi? Kocam ben çevrede çıkabiliyor mu ha? Amına kodumun karısı ha? Yaran büyük değil mi? Ha, amına kodum karısı.
penisler istiyorum diyen kadın sayısı gerçekten düşük. Gerek karşı taraftan gelen bildirim de bana böyle, gerekse benim birebir konuştuğum kadınlardan da gelen bildirim bu şekilde. O yüzden lütfen her ne kadar 88 ülke arasında 70 olup 18 kişiye, 18 tane ülkeye fark atmış olsak da bunun dediğim gibi kafaya takılacak bir yanı yok.
O 18 ülke hangileri chat ya?
Zaten
Onlara gidek biz ya.
Çin, Japonya.
Orada değerli oluruz yani.
kadınların
Ortalama olmuş amına ülkede. Gideriz baba 13 ortalama amına koyayım.
Abi ama videonun başını izlememişsin. Boyu falan önemli değil diyormuş. Yani o sen gitsen de artık.
Baba işte o ama oğlum orada psikolojik ben büyük sevenler var oğlum. Var.
İlla vardır.
Var.
Bazı adamlar öyle seviyor.
sadece 1/3'ü zaten penisle orgazm ulaşıyor. Diğerleri zaten daha farklı orgazm teknikleriyle, işte belki elle, belki vibratörle, belki çifte uyarımlı, hem klitoris başına verilen uyarımla hem de penisle orgazm olduklarını söylemişler. Ancak bu demek değil ki o erkeklerin penisi yetersiz olduğu için böyle. Hayır değil. Kadın önce kendi zevkini bilmelidir ki erkeği de yönlendirebilsin. Ayrıca mastürbasyon birazcık şöyledir. Nasıl alışırsanız öyle gider. Hani kadın da çok fazla klitorisin başı odaklı mastürbasyon yaparsa sürekli bunu bekler. O yüzden ben kadınlara da söylüyorum. Lütfen mastürbasyon yaparken büyük dudakları da memeleri de es geçmeyin. Yani vücudunuzun tümüne uyarım vererek mastürbasyon yaparsanız çok daha fazla zevk alırsınız. Ve nasıl zevk aldığınızı bilirseniz de erkeği yönlendirmeniz daha kolay olur. Erkeklerde müneccim değil, kadın anatomik yapısı birazcık karmaşık olduğu için onları da bir hayli zorluyor.
Heh.
Çünkü kadın anatomik yapısı erkekte olduğu gibi dışa açılan bir yapıya sahip değil.
Eyvallah.
Yani olduğu gibi bir organ dışarıda başı ve sonu olan görmüyoruz. Bundan bahsediyorum. Öyleyse kendinize iyi bakın. Eleştirilerinizi açığız. Bize eleştirmeyi, <laughs> yorum atmayı, katıla gelmeyi unutmayın. Katılda eğer vakit bulup başarabilirsem makaleleri okuyup, yani her videoda bir tane makale okuyup sizinle sonuçları ve makaleyi paylaşmayı düşünüyorum.
Elimde ilişkiler ve arzu ile ilgili bir tane makale var. Çalışmalar çok hoşuma gittiği için sizinle paylaşabilirim. Orada da kısaca şunu anlatıyor. Bir ilişki tehdidi algıladığınızda ve karşı cinsten bir partner size yaklaştığında her tarafta
Selam Barış, İyiyim canım benim. Sen nasılsın? Baba o zaman ben bunu anladım. Benim sikim yeterli.